Teknoloji hayatımıza daha da derinlemesine yerleştikçe, özellikle Z kuşağı olmak üzere yeni nesiller, önceki nesillerin hiç karşılaşmadığı benzersiz zorluklarla karşı karşıya kalıyorlar. Sosyal medya, oyun oynama ve bilgiye anında erişim, sonsuz eğlence ve etkileşim sağlıyor. Ancak aynı zamanda zihinsel sağlığı, odaklanmayı ve tatmini etkileyen bağımlılık kalıpları da yaratıyor. Çevrimiçi olarak saatlerce vakit geçirdikten sonra neden bu kadar bitkin hissettiğinizi veya neden odaklanamadığınızı merak ettiyseniz, yalnız değilsiniz. Bu büyük ölçüde teknoloji şirketlerinin bizi bağımlı tutmak için kullandığı bir mekanizma olan beynin dopamin döngüsünden kaynaklanıyor. Şimdi dopaminin Z kuşağını nasıl etkilediğini, yeni neslin neyi yanlış yaptığını ve hem gençlerin hem de ailelerin teknolojiyle daha sağlıklı ilişkiler kurmak için nasıl adımlar atabileceğini inceleyelim. Dopamin nedir ve neden önemlidir? Dopamin, görevleri tamamladığımızda, aktivitelerden zevk aldığımızda veya olumlu sosyal geri bildirim aldığımızda kendimizi iyi hissetmemizi sağlayarak motivasyonu artıran ve davranışları güçlendiren beyindeki bir kimyasaldır. Bazen haz alma kimyasalı olarak bilinse de dopamini bizi iyi hissettiren şeyleri yapmaya devam etmeye motive eden bir itici güç olarak anlamak daha doğrudur. Dopaminin ilk insanların hayatta kalmasına yardımcı olduğu bir zamanı hayal edin. Yiyecek, barınak veya arkadaş bulmak dopamin salgılanmasına yol açar ve bu da onları hayatta kalmak için bu eylemleri sürdürmeye teşvik ederdi. Günümüzde beyinlerimiz doğrudan hayatta kalmayı etkilemeyen, bildirimleri kontrol etmek, video oyunları oynamak ve hatta abur cubur yemek gibi çeşitli kaynaklardan dopamin almaktadır. Modern teknoloji sürekli olarak küçük dozlarda dopamine erişim sağlamakta ve bu da aşırı uyarılmaya ve daha fazlasını istemenin sonsuz döngüsüne yol açmaktadır. Sürekli dopamin döngüsü ve Z kuşağı üzerindeki etkileri. Sosyal medya veya video oyunları gibi kolay kaynaklardan sık sık dopamin ödülleri aldığımızda, beynimiz bunları birincil tatmin kaynağı olarak arzulamaya başlar. Zamanla her vuruş daha az tatmin edici hale geldikçe, tatmin olma hissi için daha fazla uyarılmaya ihtiyaç duyarız. Bu döngü beyni yeniden yapılandırır. Odaklanmayı, hafızayı ve sürekli dijital etkileşim olmadan basit zevklerin tadını çıkarma yeteneğini etkiler. Ekranlardan ve bildirimlerden gelen sürekli dopamin akışı, Z kuşağının ruh sağlığı üzerinde gerçek etkilere yol açmaktadır. Şöyle bir düşünün, telefonunuzu kontrol etmeden en son ne zaman bir film izlediniz veya kitap okudunuz?
Bir bildirimin beklentisi bile dopamin salgılar ve bu da anlık ödüller sağlamayan daha uzun görevlere odaklanmayı zorlaştırır. Ekranların sürekli varlığı ile büyüyen Z kuşağı, özellikle bu dopamin döngülerinden kurtulmayı zor bulacaktır. Bunun sonucunda da parçalanmış bir odaklanma ve hatta günlük yaşamdan daha az haz alma duygusu ortaya çıkacaktır. Kontrol nasıl geri kazanılır? Beynin denge için yeniden yapılandırılması. Teknoloji ortadan kalkmayacağına göre ona verdiğimiz tepkileri kontrol etmeyi öğrenmek daha sağlıklı bir denge kurmamıza çok yardımcı olacaktır. Şimdi sürekli dijital uyarım etrafında dönmeyen daha tatmin edici bir yaşam için beyninizi yeniden yapılandırmanıza yardımcı olacak bazı pratik adımlardan bahsedelim. bir. Dopamin detoksu deneyin. Dopamin detoksu tüm zevk aldığınız şeyleri kesmek anlamına gelmez. Bunun yerine beynin dopamin eşiğini sıfırlamak için kolay dopamin sağlayan kaynakları azaltmak anlamına gelir. Sosyal medya, video oyunları ve abur cubur yiyecekler gibi tetikleyicilere bir ara vererek beyninizin okuma, sevdiklerinizle vakit geçirme veya doğanın tadını çıkarma gibi daha basit aktivitelerden tekrar zevk almasına yardımcı olabilirsiniz. iki. Planlı düşük uyarım zamanları yaratın. Bilinçli olarak düşük uyarım dönemleri yaratmak, beynin anında tatmine dayanmayan daha sessiz aktivitelerden zevk alması için yeniden eğitilmesine yardımcı olur. Günlük tutma, yürüyüş yapma veya ekranların olmadığı bir hobiyle ilgilenme gibi aktiviteler için her gün zaman ayırın. Bu yaklaşım, aşırı uyarılmaya karşı direnci kademeli olarak artırır ve daha derin odaklanmayı teşvik eder. üç. Tekli görev. Aynı anda tek bir şeye odaklanın. Beynimiz çeşitli görevler arasında hızla geçiş yaparak küçük ödüllere bağımlı kalmamızı sağlayan çoklu görevlerden dopamin elde etmeye can atar. Aynı anda tek bir göreve odaklanmak, beynin daha iyi konsantrasyon için yeniden yapılandırılmasına yardımcı olur ve her aktiviteyi tam olarak deneyimlememizi sağlar. İster bir iş projesi, ister okuma veya ailenizle zaman geçirme olsun, dikkat dağıtıcı unsurlar olmadan kendinizi tamamen tek bir aktiviteye odaklandırmayı deneyin. dört. Dopamin tetikleyicilerinin farkında olun. Çoğu zaman nedenini hiç düşünmeden bilinçsizce telefonlarımıza veya diğer dijital dikkat dağıtıcı şeylere uzanırız. Bu dürtüyü hissettiğinizde durun ve bunun gerçek bir ihtiyaç mı yoksa sadece uyarılma isteği mi olduğunu düşünün. Bu farkındalığı uygulamak, refleks olarak bu cihazlara bakma alışkanlığını kırmaya yardımcı olur ve daha bilinçli davranışları teşvik eder.
Neden bağımlı olduğumuzu anlamak, dopamin bağımlılığının arkasındaki psikoloji. Neden daha fazla dopamin aklımıza geliyor ve neden sürekli onun peşinde koşuyoruz? Beynin ödüllendirme sisteminin dayandığı bilimsel gerçekler bunu çok iyi açıklıyor. Aslında her beğeni, yorum veya bildirim aldığımızda aralıklı pekiştirme, güçlendirme veya takviye adı verilen şeyi deneyimliyoruz. Tecrübe ettiğimiz bu şey, ödüllerin öngörülemeyen aralıklarla verildiği ve bir sonraki ödülün ne zaman geleceğini bilmediğimiz için bizi ve zihnimizi meşgul etmeye dayanan bir psikolojik ilkedir. Bu ilke, sosyal medyanın, video oyunlarının ve hatta fast food'un bağımlılık yaratan doğasının arkasındaki önemli bir faktördür. Şirketler, tıpkı bir kumar makinesinin oyuncuları kolu çekmeye devam ettirmesi gibi, aralıklı ödüllerin bizi geri gelmeye devam ettirdiğini bilir. Bu sistemlerin dopaminin motivasyon sağlama rolünü istismar etmek için tasarlandığını anlamak, size hileleri görme gücü verecektir. Ödül döngüsünün özel olarak tasarlandığını anladığınızda, bu döngüden çıkmak ve eylemlerinizi kontrol altına almaya başlamak daha kolay olacaktır. Şimdi de dopaminin cazibesine karşı direnç oluşturmanıza yardımcı olacak yöntemlerden bahsedelim. bir. Şükretme, minnettarlık ve memnuniyet duygularına odaklanın. Düşüncelerinizi hali hazırda sahip olduğunuz şeylere odaklanacak şekilde yeniden yapılandırmak, sürekli dış ödüllere olan ihtiyacı azaltacaktır. Her gün minnettar olduğunuz şeyleri düşünmek için zaman ayırmak, beyninizi yalnızca anlık tatminden zevk almak yerine daha basit, gündelik şeylerde neşe ve huzur bulma yönünde eğitmeye yardımcı olacaktır. iki. Hızlı vuruşlar olmayan bir hayatı gözünüzde canlandırın. Sosyal medya, fast food veya video oyunları kaldırılsa gününüzün nasıl geçeceğini hayal edin. Bu uygulama neşe ve tatminin içten gelebileceğini ve dış ödüllere bağlı olmadığını algılamanıza yardımcı olacaktır. Gerçekten neyin daha önemli olduğu hakkında düşünmek, beyni daha anlamlı ve kalıcı yollarla doyuma ulaşacak şekilde yeniden eğitmeye yardımcı olacaktır. üç. Rahatınızın bozulmasını büyümeye giden bir yol olarak benimseyin. Anında tatmin arayışı çoğu zaman rahatınızın bozulmasını istememenizden kaynaklanır. Ancak rahatınızın bozulmasına karşı dayanıklılık göstermek, ister bir kuyrukta beklemenin verdiği sıkıntı olsun, ister telefonunuzu kontrol etme isteğine direnmek olsun, zihinsel odaklanmayı ve öz kontrolü güçlendirecektir. Ara sıra yaşanan rahatsızlıkları benimseyip kabul etmek, beynin daha geniş bir deneyim yelpazesine uyum sağlamasına yardımcı olacak ve dopamin kaynaklı faaliyetlere bağımlılığı azaltacaktır.
Aileler Z kuşağının dengelerini bulmaları için nasıl destek olabilir? Aileler, gençlerin teknoloji ve dopamin ile daha sağlıklı ilişkiler kurmasına yardımcı olmakta önemli bir rol oynayabilir. Şimdi bunu nasıl yapabileceğinizi konuşalım. Teknolojiden arınmış bölgeler ve zamanlar oluşturun. Yemek esnasında veya yatmadan önce gibi teknolojinin izin verilmediği alanlar veya zamanlar belirlemek daha anlamlı yüz yüze etkileşimleri teşvik edecek ve herkesin ekranlardan bir süre uzak kalmasına yardımcı olacaktır. Dengeli teknoloji kullanımı için onlara model olun. Teknolojiyle sağlıklı bir ilişki kurulabildiğini göstermek, gençlerde bunu teşvik etmenin en iyi yollarından biridir. Ailenizle bilinçli zaman geçirin, açık hava etkinliklerine katılın veya ekran içermeyen hobiler edinin. Gençler yetişkinlerin dijital olmayan aktivitelerde bulunduğunu gördüklerinde, bu deneyimleri kendilerinin de değerli bulma olasılıkları daha yüksektir. Dopaminin rolü hakkında bilgi verin. Dopaminin nasıl çalıştığı ve davranışı nasıl etkilediği hakkında açık konuşmalar yapmak, Z kuşağının neden kendilerini bağımlı hissettiklerini anlamalarına yardımcı olacaktır. Alışkanlıklarının ardındaki beyin kimyasını tanımak, bilinçli değişiklikler yapmalarını kolaylaştıracaktır. Özdenetimi geliştiren uygulamaları teşvik edin. Gençlerin dirençlerini arttırmalarına yardımcı olmak için günlük tutma, farkındalık pratiği yapma veya doğa yürüyüşlerine çıkma gibi aktiviteler önerin. Bu basit uygulamalar, dijital dikkat dağıtıcıların ötesinde sabrı, odaklanmayı ve hayattan zevk almayı geliştirecektir. Dijital dikkat dağıtıcıların olduğu bir dünyada odaklanmayı, neşeyi, mutluluğu ve amacı geri kazanma yolculuğu kolay değildir, ancak mümkündür. Yeni kuşaklar için dopaminin hayatlarındaki rolünü tanımak ve anlamak ilk adımdır. Küçük yaşam tarzı değişikliklerini ve bilinçli uygulamaları benimseyerek, genç nesiller teknolojinin tek başına sağlayamayacağı bir kontrol ve doyum duygusu geliştirebilirler. Aileler de örnek teşkil ederek ve gerçek yaşam bağlantılarına ve anlamlı deneyimlere değer veren bir ortam yaratarak bu sürece rehberlik edebilirler. Bu uygulamalar bir araya geldiğinde, dopamin için sürekli kovalamacadan uzak, dengeli ve daha tatmin edici bir hayata giden bir yol sunarlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu arada kanalımızla ilk kez karşılaşıyorsanız YouTube algoritması için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.